Tamam az kalmış ya, inecekler şimdi.
Problem olur mu sizin için? Ama
Böyle sallasana.
Güzel sallasana kızım, salla.
Bir salla. Bunu sen salla. Ne olacak sana?
Şimdi yakından çekiyor.
Aynen. Tek ben zaten o şeyi yaşat yaşatacağım zaten.
Şu an tekrar geriye
Kalkın. Tamam.
Anne ben bunu bilmeyi
Hazırsanız göndereceğiz.
Hazırım.
Tamam, bırakıyoruz.
O zaman Gönderiyorum.
Karşıya karşıya gidiyor.
Bak yeşile gidiyor o.
Orası iyi görünüyor bak buradan.
Güzel olmaz mı? Bekleyin abi. Gönderiyorum. Sürekli yukarıda.
Not kaç? Not kaç?
Evet.
Bana şeye gidelim mi aşağı?
Gideceğiz. Gideceğiz.
Eee, ortamı çok sevdik, beğendik. Çocuklarla ve aileyle gelebilecek bir yer. Eee, araç vasıta gelinmesi için uygun. Eee, temiz, eee, eee, şey olarak da eee, yani dezenfektanla beraber eee, kullanılıp da eee, sosyal mesafeyle beraber gelinebilecek güzel bir yer. Eee, yeşillik olarak çok iyi. Eee, çocukların oyun parkı alanı çok güzel kesinlikle. Eee, çok beğendik. Piknik alanlarımız da çok güzel, temiz. Eee, ailecek kesinlikle gelmenizi herkese öneriyoruz.
Geldiğimiz ortamı çok güzel bulduk. Eee, bu korona döneminde, yani pandemi sürecinde gelinebilecek hani doğal ortamlardan birisi. Bence Denizli'nin en güzel projelerinden birisi olmuş. Yani bu açıdan mutluyuz. Beğendik.
İşte buranın açıldığını duyunca bir gelmek istedik. Yani özellikle bu malum pandemi döneminde buralarda sağlık sorunlarından dolayı birçok gitmek istediğimiz yerlere gidemiyorduk. Ama başkanımız Denizli'ye böyle bir yeri hediye etmiş. Çok güzel, çok tertipli, çok düzenli, planlı programlı bir yer olmuş.